Başkentin ekranı A B B T V'den hepinize merhaba. Başkent'in Kadınları programında yine yeni bir bölümde çok değerli bir konukla sizlerle birlikteyiz. Türk Halk Müziği sanatçısı sevgili Hüsne Ozan bugün bizlerle birlikte olacak. Hoş geldiniz Hüsne Hanım.
Hoş buldum, merhabalar.
Şimdi şöyle yapalım Hüsne Hanım. Ee, sevgili izleyicilerimiz sizi yakından tanımadan önce sizin o güzel sesinizle, güzel yorumunuzla bir buluşsunlar, bir tanışsınlar istiyorum.
Evet, evet.
Dilerseniz önce bir kliple başlayalım. Seçimi siz yapın.
Başlayalım.
Hangi kliple başlayalım?
Güzel bir Afyon Dinar türküsüyle başlayalım o zaman. Anonim, cevizin yaprağı dal arasında, güzeli severler bağ arasında. Çok güzel bir türküdür.
Oo, çok güzel. O zaman Cevizin Yaprağı Dal Arasında Hüsne Ozan sizlerle birlikte.
Dal arasında.
Cevizin yaprağı dal arasında, güzeli severler bağ arasında, bağ arasında. Güzeli severler bağ arasında, bağ arasında. Üç beş güzel bir araya gelmişler. Benim sevdiceğim yok arasında, yok arasında. Benim sevdiceğim yok arasında, yok arasında.
Evlerinin önü zerdali dalı, pencereden gördüm kınalı eli, kınalı eli. Pencereden gördüm kınalı eli, o nazlı yari. Benim sevdiceğim tomurcuk gülü, sensiz lokmaları yiyemez oldum, yiyemez oldum. Sensiz lokmaları yiyemez oldum, yiyemez oldum.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Hüsne Ozan'la sohbetimize devam ediyoruz. Hüsne Hanım, sizi yakından tanıyabilir miyiz?
bin dokuz yüz seksen dokuz Antalya doğumluyum. Daha sonra ailemin iş sebebi nedeniyle Ankara'ya gelmişiz. Yaklaşık ben dört yaşındayken. Müzik benim için direkt müzikten devam ediyorum. Aileden gelen bir kültür. Sürekli evimizde şarkılar, türküler çalınıp söylendiği için kulaktan dolma bir şey benim de gönlüme bulaştı diye düşünüyorum. Şu anda otuz iki yaşındayım. <laughs> O evde çalınıp söylenen türküler kazınmış ki hiç ezberlemeden, çalışmadan bir süre sonra o türküleri ne kadar çok bildiğimi, ne kadar gönül verdiğimi, ne kadar onlara anlam yüklediğimi fark ettim.
on yedi yaşlarda sanırım, değil mi?
Evet evet on yedi yaşında, doğru.
Ee, komşunuzun <laughs> sizin kafanıza su dökme <laughs> mevzusu var.
Biz evimizin kamelyasında arkadaşımla birlikte, o gitar çalıyor, ben söylüyorum. O kadar çok kendimizi kaptırmışız ki belki daha çok yüksek sesle mi söyledik bilmiyorum. Ama bizim aşağı, böyle kafamızdan aşağı su dökmüşlerdi. <laughs> Şarkı söylüyorduk. Kenan Doğulu şarkısıydı sanıyorum.
O zaman şimdi buradan bizi izleyen bütün izleyicilerimizin, evet, ve onlara armağanımız olsun.
<laughs> Kenan Doğulu. Ve komşuya. <laughs>
Bir alalım sizden.
Söyleyelim mi biraz?
Evet.
Kal, gittiğin yerde mutlu ol. Ya da gel kalbimde tahta sahip ol. Senin gülen yüzüne kurban bu serseri kalbim. Ama karar ver, tutamıyorum zamanı.
Böyle bir yoruma, öyle bir tepki. O zaman biz de alkışlıyoruz. Bir sanatçıya <laughs> hak ettiği tepkiyi karşılığı biz veriyoruz.
Belki o zamanlar daha mı kötü söylüyordum acaba diye düşünüyoruz. <laughs> Daha çocukluk, toyluk vardı ya, o yüzden böyle bir su. Buradaysa bizi bulsunlar komşular.
Sevgilerimizi iletelim yine de onlara.
<laughs> İletelim tabii ki.
Sonrasında e, sizi T R T'ye doğru e, yakınlaştıran bir olay oldu. E, Bircan Pullukçuoğlu ile tanıştınız. Rahmetli Bircan hocamızla.
Evet.
E, o gün sizi zorla göndermişlerdi değil mi?
Hayatımın en büyük şansıdır aslında. Yani her şeyde bir hayır vardır deriz ya, teyzemlerin nikah resimlerini almaya gittiğimde e, baktım bir koro çalışması var. İçeriden o kadar güzel bir ses geliyor ki o çeker ya böyle sizi. E, sen Sivaslısın, sesin güzeldir. Koroya katılmak ister misin dediler. Bircan Hoca karşımda, rahmetli, saygıdeğer hocam, mekan cennet olsun.
Allah rahmet eylesin.
Şu anda hani müzikle ilgili yaptığım her şeyde onun çok büyük emeği, hakkı vardır. Çok duygusallaşıyorum ondan bahsedince.
Burada ağırladığımız birçok konuğumuzda sevgili Bircan Hoca'dan hep bahsediyorlar.
Bahsediliyor. Herkes de evet.
Çok sanatçımızda da emeği var. Allah rahmet etsin.
Allah rahmet eylesin. Sonra koroya katıldım. Oradan üç sene tabii ki akşam okulu devam etti. Solfej, bona, halk bilimi dersleri aldık. Oradan T R T Gençlik Korosu'na doğru <laughs> yol aldım.
Ama onun öncesinde de bir sınava girme, yaş tutmama durumu da vardı sanırım.
Evet, o zaman ben lise sondaydım. Din kültürü sınavıydı sanıyorum. E, haber geldi işte, senin yaşın tutmuyor T R T. Ben nasıl ağlıyorum? Diyor ki öğretmen geldi, annen mi öldü? Baban mı öldü? Çok üzülmüştüm. Yani o bir sene benim için e, çok büyük bir şeydi, çok büyük bir zorluktu. Daha sonra bir sene sonra Gençlik Korosu sınavlarına katıldım. Kazanmıştım. iki üç sene de orada Gençlik Korosu'na devam ettim.
Ee, bu arada bir de fiziksel değişim söz konusu oldu hayatınızda.
Evet.
Sanat için gerçekten de çok radikal bir adım attınız. Ondan bahsedelim.
Zor bir süreçti benim için.
<laughs> Evet.
Yani evet, tabii ki mutlaka sanatsal anlamda bir şeyler yapmak çok önemli ama bizim mesleğimizde görsellik de çok önemli. Ee, kendimce sağlığım açısından da yapmam gereken bir şeydi. Ben yüz on kiloydum ve cerrahi bir müdahaleyle ameliyat oldum. Yaklaşık göze aldım tabii ki.
Riski göze aldınız.
Yani birçok şey olabilirdi. Doktorum da çok iyi olduğu için sağ olsun çok ilgilendi. sekiz sene oldu ameliyat oldu. Şu an çok sağlıklıyım, çok mutluyum, çok şükür. Bu bir sağlıksal bir problem olduğunu düşünüyorum kilonun. Sadece e, görsellik ve lüks olarak değil, bence herkesin mutlaka bir an önce bunun önüne geçmesi lazım.
Yani e, mesleğinizi icra ederken aynı zamanda da gerektirdiği gibi de sahnelerde e, izleyicilerinizin ve dinleyicilerinizin talebiyle çok büyük riskli bir adım attınız.
Evet.
Bundan da pişman değilsiniz. Ama bunun altında da istikrarlı duruşunuz var tabii ki.
Asla değilim.
Yani verilen emekleri boşa çıkarmadınız.
Muhakkak.
Bu arada e, Türkiye'de birçok insan sizi gazetelerde bir başlıkla tanıdı. <laughs> Ankara'yı sanatıyla tanıtan sanatçı diye.
Evet, O Ses Türkiye'den.
E, buna sebep de O Ses Türkiye yarışması. Bir de o süreçten bahsedelim isterseniz.
Şöyle, kuzenim benim için O Ses Türkiye'ye başvurdu. Daha sonrasında bana başvurduğunu söyledi. Ben şaka yapıyor zannettim.
Ee, O Ses Türkiye programı sanıyorum başlamıştı. Bana telefon geldi. Hatta o sesi şaka sandım. Ee, telefon geldiğinde işte O Ses Türkiye'den arıyor. Yani yok şaka yapıyorsunuz gibi bir şey söylemiştim. Röportajda da bunu anlatınca o sesi şaka sandım <laughs> gibi bir başlık atılmıştı. Ben gerçekten şaka yapıyorlar sanmıştım. Öyle orası da güzel bir serüvendi. Zor, yorucu bir serüven.
Peki albümleriniz oldu. Albüm çalışmaları O Ses Türkiye'den önce mi yapılmış istersin?
Türküler Aşkına e, albümümüzü yaptık.
Türküler Aşkına.
Yaklaşık sanıyorum çok uzun süre oldu, özür dilerim. on iki eserlikti sanıyorum. E, çok kıymetli insanlarla çalıştık. Mustafa Özarslan abim, Özcan Türe e, birlikte düet yapma, düet yapma şansımız oldu.
Buradan saygılarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz kendilerine.
Çok eğlenceli. İlk albüm heyecanı diyelim.
Evet.
Artık eksikleriyle, hatasıyla, doğrusuyla güzel bir albüm oldu benim için. Daha sonra single'a döndük tabii ki. Single, klip.
Single tercihiniz de sanatçıların genelde dijital platformdan olsa gerek diye düşünüyorum.
Evet, ulaşılması daha kolay, izlenmesi daha kolay.
Her şeye çok daha çabuk ulaşılabilir.
Evet.
Bu arada bir de pandemi sürecini geride bıraktık Hüsne Hanım. Siz neler yaptınız pandemi sürecinde sahne alan bir sanatçı olarak? Yaşadığınız zorluklar nelerdi? O zorlukları verimli hale dönüştürebildiniz mi?
Şöyle, pandemi süreci gerçekten hepimiz için, bütün ülke için gerçekten zor bir süreç olduğunu kabul ediyorum. Ama müzisyenler açısından daha çok bildiğim için ben müzisyenlerden bahsetmek istiyorum. Sadece sahne alarak, sadece sahneden ekmeğini kazanan müzisyen dostlarımız için gerçekten çok daha bir zor süreçti. Çünkü biz günlük kazanan, günlük harcayan ve o tempoya alışmış insanlarız. Ee, çok zor süreç yaşayan arkadaşlarımız oldu. Sebebi diğer müzisyen arkadaşlarımızla destek olamadık. Birbirimize bir destek sağlayamadık. Çünkü hepimiz bir zor sürecin içerisindeydik. Ee, bunun psikolojik boyutuna gelirsek ben gerçekten e, ilk zamanlar bir çalışma yapabilirim. Bu süreci işte bir çalışma yaparak değerlendirebilirim gibi hissettiğim bir dönemdi benim için pandemi.
Pandemi sonrası sanatsal çalışmalarınız oldu mu sahnelerin haricinde?
Evet, sahneler başladı şu anda çok şükür. İnşallah ülkemizden tabii ki bu durum bir an önce biter ve sahnelerimiz, hepimizin hayatı normale döner.
Evet.
E, Halay Meşap bir çalışmamız çıkmıştı. Şu an Halay Meşap iki var. Çok sevildi. bir milyonu geçtik şu anda bir de. İnşallah halay çalışmamız çok yakında, güzel bir klibimiz geliyor. Bol bol halay çekeceğiz. <laughs>
Bu arada hem bu çalışmaları hem de Hüsne Ozan'ın hangi mekanlarda çıktığını takip etmeleri için isterseniz izleyicilerimize sosyal medya hesaplarınızı bir hatırlatalım. Instagram, YouTube.
Evet, Hüsne Ozan Official. YouTube'da da Instagram'da da aynı zaten.
Evet, buradan da Hüsne Ozan'a rahatlıkla çalışmalarını takip edebilirsiniz sevgili izleyicilerimiz.
Evet. İzleyebilirsiniz. Bol beğeniler, bol yorumlar.
Hüsne Ozan için türkü ne ifade ediyor?
Bana göre türkü sadece müziğiyle değil, sözleriyle müziğini birbirinden ayırıp insanların konuşarak, e, yazarak sadece müzik olmadan anlatamadığı duygularını müzikle birlikte birleştirerek e, ifade etme şeklidir türkü. Her zaman yani hareketli bir türkünün içerisinde de çok acıklı sözler bulabilirsiniz. Çok acıklı bir türkünün içerisinde eğlenebilirsiniz de. Benim için insanların duygularını, hislerini e, gerçek anlamıyla ifade etme şeklidir türkü.
Siz böyle bahsedince duygularının e, acı tatlı sözlerle ifade edilmesidir deyince sizin de hemşehriniz olan Aşık Veysel Şatıroğlu geldi aklıma.
Evet. Evet.
E, kendisini de biliyorsunuz çok naif, çok ince bir insandı.
Çok.
Kendisini terk eden eşinin ayakkabısına fark ediyor, söylemiyor.
Evet.
Yolda izde kalmasın, dara düşmesin diye para bırakan yüce gönüllü bir insan.
Para koymuştu. Evet. Evet.
E, hem hemşehriniz olması hasebiyle şöyle küçük bir şey Aşık Veysel Şatıroğlu'ndan alabilir miyiz sizden?
Söyleyelim mi? Tamam.
Tabii ki.
Birlikte söyleyelim o zaman.
Ben dinlemeyi tercih edeyim.
Tamam.
Sesiniz çok güzel.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Hazır sizi böyle canlı canlı bulmuşken dinleyicilerimiz de bu fırsatı kaçırmasın isterim.
Söyleyelim.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Hey. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Hey.
Çok teşekkür ediyorum.
Devri daim olsun büyük halk ozanımızın.
Çok güzel yorumladınız. Aşık Veysel Şatıroğlu da nur içinde uyusun.
Nur içinde yatsın.
Birçok kıymetli sanatçılarımız gibi onlar bu dünyadan gittiler ama Hüsne Ozan tabii ki albüm çalışmalarıyla, klipleriyle, televizyon pro- programlarıyla ve sahne çalışmalarıyla bir sanatçı kimliğine sahip. Ama bir de halkın içerisinde yaşayan ve kendi evinde de kendi hayatını normal standartta idame ettiren bir Hüsne Ozan var.
Evet.
E Şimdi normalde bu iki kimlik arasında bir e, sizin nasıl söyleyeyim bir şöyle bir anım var diyebileceğiniz bir durumla karşılaştınız mı? Aa, Hüsne Ozan.
Evet, öyle <laughs> inanamamışlardı. Hatta kolumdaki dövmeden dövme var ama bu siz misiniz diye. Ya muhakkak Türk, Türk <laughs> hani tanıyamadık sizi diye söyleyenler var.
Türkü okuyunca dövme olmayacak mı?
Ya muhakkak sahneye çıktığımız için e, bambaşka görülebiliyor ama biz de gündüz hayatımızda küçük bir oğlum var benim biliyorsunuz. Paşamız var, köpeğimiz. Onu gezdiriyorum, temizlik yapıyorum. E, sahnede de tabii ki eğleniyoruz, gülüyoruz ama normal hayatımda daha çok eğlenceli, e, daha rahat olduğum için çok fark var diye söyleniyor bana.
Ama normal gerçekten günlük bir bayan ne yapıyorsa biz de aynı şeyleri yapıyoruz. Temizlik yapıyoruz, bulaşık yıkıyoruz.
Yani Hüsne Ozan o kostümün içerisinde işte manikürlü tırnaklarıyla, makyajıyla Hüsne Ozan <laughs> evine gidip bir cam silmez, temizlik yapmaz, toz almaz, çamaşır suyu kullanmaz zannedebiliyorlar.
Gayet gördüğünüz gibi. <laughs>
Sanat çalışmalarınız içerisinde kendinize hedef belirlediğiniz ve o yönde ilerlediğiniz bir çalışmalarınız var mı şu anda?
Şimdi şöyle söyleyeyim. İlk albümümüzde türkü söylemiştik. Daha sonra farklı tar- tarzlarda da söylemeye çalışıyorum. Buna sahnede de çok yer vermeye çalışıyorum. Yani her tarzdan bir şeyler söylemek istiyorum. Bunu da gönüllü yapıyorum. O yüzden önümüzdeki çalışmalarda da mutlaka farklı tarzlarda söylemek istiyorum. Şimdi halay klibimiz var zaten. Daha sonrasında da gene biraz türkü, biraz daha güncel çalışmalarımız olacak.
Evet Hüsne Hanım, bu güzel sohbetin sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Her e, burada yer alan çok değerli konuklarıma sorduğum üç standart son sorum var. Onlardan birini de sormak istiyorum ama ne yazık ki şiddet biliyorsunuz yaşadığımız dönemde var. Ve şiddet deyince de insanın aklına ilk etapta kadına uygulanan şiddet geliyor. Siz sanatçı kimliğinizle, sanatçı kişiliğinizle şiddete karşı nasıl önlemler alınmasını istersiniz toplum olarak?
Şiddete karşı sadece kadınlara değil, biliyorsunuz tabii ki ayırıyorum birbirinden ama sokak hayvanlarına yapılan, insanlara yapılan, insanların bir canlının canlıya yaptığı bütün şiddete karşıyım.
Evet.
Fakat yapılan şiddetlerin susturulması, bastırılması, yok sayılması, görmezden gelinmesi daha çok şiddete meyilli olmasını insanların sebep oluyor.
Görmezden gelinmesi.
Daha çok birlik, beraberlik içerisinde bence sesimizi kime yapılıyor ise daha çok duyurmamız, daha çok mücadele etmemiz gerekiyor ve yasakların, cezaların arttırılması gerekiyor bununla ilgili. En başta bu olması lazım.
Evet, şiddet deyince ben genelde kadınlara bağlıyorum. Bu da şu sebepten dolayı başkentin kadınları olup kadınlara yönelik bir program yaptığımız için tabii ki sokak hayvanlarına yönelik, insanların birbirine karşı mobbing uygulaması, kadın olsun erkek olsun birbirinin önüne geçmek, onlara psikolojik şiddet uygulamaları da tabii ki şiddet unsurları içerisinde yer alıyor.
Evet. Evet. Evet.
Ama ben şuna inanıyorum, kadınlar korkmadıkları sürece, güçlü oldukları sürece, kendilerine güçlü olan, başarmış arkadaşlar edindikleri sürece onlar da bu şiddet unsurundan çıkacaklar diye düşünüyorum.
Tabii ki.
Hüsne Ozan kendisini şu anda ekranları başında izlemekte olan kadınlara neler söylemek ister?
Tuğladan bir eve ancak bir kadın bina yapabilir, ev yapabilir diye bir söz var ya. Bizler aslında çok güçlüyüz. Her zaman el ele birlik içerisinde yaşadığımız her zorlukta, her sıkıntıda birlik ve beraberlik içerisinde daha çok olmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Hiçbir zaman ben yalnızım, ben çaresizim diye düşünmeyelim. Çok güçlüyüz. Tek başıma ben tek ayakta durabiliyorsam bütün kadınlar bunu yapabilirler. Her şeyin üstesinden gelebiliriz.
Kadın isterse hayat güzelleşir.
Her şeyi yapabilir. Evet.
Nasıl bir başkent hayaliniz var?
Başkent benim için şu anda zaten e, çok güzel. Tabii ki pandemi sürecini yok sayarak söylüyorum. Şu anda çok güzel benim için. Ama daha çok her yerde şarkılar söylensin. Bir müzisyen olarak tabii ki türküler söylensin. söylensin. E, kültür ve sanat anlamında daha fazla şeyler olsun. Hep hayalim buydu benim için.
Bunun da bu çalışmaların da arttığını gün gün görüyoruz.
Evet, evet, daha güzel olacak.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Hüsne Ozan'la yapmış olduğumuz bu güzel sohbetin sonuna geldik. Ama programı öyle hemen kapatmayacağız. Güzel bir kliple kapatalım istiyorum.
Evet, hareketli, anonim bir şarkımız.
Yine onu siz seçin isterseniz.
Şinanari söyleyelim, eğlenelim hep birlikte.
Evet. Çok teşekkür ediyorum değerli katılımlarınız için. Sizi burada ağırlamaktan çok büyük mutluluk duyduk. Böyle gençlerin yine altını çizmekten bıkmayacağım. Gençlerin Türkiye'ye tutunmaları, türküyle yol almaları bizleri daha umutlu kılıyor yarınlar için. Yolunuz açık olsun.
Bizlere böyle bir fırsat verdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Başarılar diliyorum sanat hayatınızda.
Ee, sizin vesilenizle birlikte emeği geçen, programda emeği geçen bütün belediye çalışanlarına, herkese çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Başkent'in kadınlarında yine çok değerli, çok kıymetli bir konuğu ağırladık. Sevgili Hüsne Ozan bizlerle birlikte oldu. Başkentin içerisinde yetişmiş ve sanatını icra eden, çok güzel şekilde icra eden genç bir Türk Halk Müziği sanatçımız. Haftaya tekrar yeni bir konukla, yine onun etkileyici hikayesiyle tekrar sizlerle birlikte olacağız. Ama Şinanari ve Hüsne Ozan sizlerle birlikte. Böyle veda ediyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Çölün ortasından gülleri alın, kurumuş toprakta canım durmasın boşa. Çölün ortasından gülleri alın, kurumuş toprakta canım durmasın boşa. Kötüler alemi almış gidiyor, iyiler kendini canım yormasın boşa. Çirkinler alemi almış gidiyor, güzeller kendini canım yormasın boşa. Şina nari nari nay, nari nay nina nay, şina nari nay, nari nari nay, şina nari nari nay, nari nari na nari nay. Şina nari nari nay, nari nay nina nay, şina nari nay, nari nari nay, şina nari nari nay, nari nari na nari nay.
Söndürün şulesiz izle feneri, deniz ortasında canım yanmasın boşa. Söndürün şulesiz izle feneri, deniz ortasında canım yanmasın boşa. Kötüler alemi almış gidiyor, iyiler kendini canım yormasın boşa. Çirkinler alemi almış gidiyor, güzeller kendini canım yormasın boşa. Şinanari nari nay, nari nay ninanay, şinanari nay, nari nari nay, şinanari nari nay, nara nari nana ninay. Şinanari nari nay, nari nay ninanay, şinanari nay, nari nari nay, şinanari nari nay, nara nari nana ninay. Şinanari nari nay, nari nay ninanay, şinanari nay, nara nara nari nana, şinanari nari nay, nara nari nana ninay. Şinanari nari nay, nari nay ninanay, şinanari nay, nari nari nay, şinanari nari nay, nari nana, nari nana, nara nari nana ninay.